Bu sefer
O de, de, devamı arkadaşlar. İlkinde bir aksaklık oldu.
bakın.
İkincisinin devamı bu kez acıdan halay çekecek neredeyse Adar. Oyun oynuyorlar ikisi de hal, acıdan değil mi?
Bunu yine, bunu yine yemin billah yorumlarını kaybedeceğiz.
Memo çok mu acı? Bunu yiyenin yorumlarına kalp atacağız diyorlar.
Yapalım mı? Yapalım mı?
Yaparız onu, niye yapamayalım? E
Bir de like
Al bunu ye.
nasıl kalp atılıyor onu bir, bir öğrenelim, yaparız.
Bunu ye. Bunu ye.
Ha?
Arkadaşlar.
Heh.
Acı gidiyor.
Oğlum bu arada acı kokuyor arkadaşlar.
Buradan yetmiş yaşındaki Mehmet Usta'ya meydan okuyoruz.
yetmiş yaşındaki adama meydan okuyoruz. Aslı kardeşim. Sen bunu yiyorsun.
Sen bir de bizim yediklerimizi ye.
Ben sıçtım. Ben sıçtım abi.
Adam çok acı değil mi?
Ben sıçtım.
Niye?
Oha. Oy a dur neyse tamam bir şey olmaz biraz dur.
Tamam.
E tamam. Oh.
Arkadaşlar Adar deli.
Adar efsane deniyor.
Çık.
Adar delirdi.
Çık. Çık Memo diyormuşum.
Adar delirdi. Adar delirdi.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii arkadaşlar.
Doritos'lu hamburger.
Doritoslu patates.
Yiyorum.
Eyen. Gel.
Alın.
Oo. Memo da acı yiyor. Memo acılara geliyor.
Alın.
Adar hiç durmadan yiyor acıyı.
Alın bak.
Bu ne? Hı? Hı.
He. Tatlı mı?
Ne tatlı.
Ne tatlısı mı? Tulumba tatlısı.
Yanıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz.
Tulumba tatlısı. Ne tatlısı dedin ya. <laughs> Oo, Adar şınava başladı.
Hepsini bitireceğiz lan.
Hepsini bitireceğiz.
Evet.
Büyük iddia geldi.
Buradan yetmiş yaşındaki Mehmet Usta pes edene kadar yiyeceğiz.
<laughs> yetmiş yaşındaki Mehmet Usta.
Abi
Oo, Adar. Sınav çekiyor, şey yapıyor. Koşuyor. Haydi koşma. Memo sende bir şey yok mu?
ben acı yiyorum şu an, var ya dilim böyle şey oluyor, yanıyor bildiğin. Dudaklarınız öyle bir yanıyor ki bir de dilleriniz. Bunu yerine yorumlarına kalp atacağız.
Bu arada
Ama like da atın. Yiyip bunları like da atın.
bu arada ee, o, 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 o oyun kana oyun kısmında kanalın yeni içerikler de yapacağım. Granny'nin başka seviyelerinde oynarım belki.
Ama
Bilginiz ola. Buradan açık arttırmayı, yani bilgiyi, açık bilgiyi sunalım.
yüz like olsun. Ben drone alacağım. Ben drone uçuruyorum.
yüz like olsun, drone uçuracakmış.
Şu an elli beş elli beş like
Drone alıp bak elli beş like'ımız var tüm toplam videolarda. Eğer ki yüz like olursa onlar e, Memo uçan drone ile geliyor.
drone. Bütün ormanları gezeceğiz böyle gece, hatta gece.
Heh.
Geceleri böyle olaylar gidiyor ya.
Bana yardım et.
Böyle bir
Yardım et.
Oğlum aslında elli birinci bölgeye öyle girebiliriz biliyor musun?
Gel lan buraya. Dedim ben seni.
Oğlum elli birinci bölgeye götürebilir miyiz onu? Bilmiyorum ama arkadaşlar elli birinci bölgeye belki götüremeyiz ama belli olmaz.
elli birinci bölge. Seni yemeye geliyorum.
Oğlum sen de abartma lan.
Hadi lan.
Hadi lan.
Başlarım lan uzaylına. Kimler
Oğlum.
Kanka acı.
o uzaylı?
Al al al.
Uzaylı anca benim buram olur be.
Oğlum.
Bakın. Aa, aa.
Bu arada lazer ışınları varsa asıl, asıl o zaman sıçarız biz.
Ada. Bu kadar pahalı.
Uzaylılar hakkında bir bilgi.
Sıçarız.
Ha. Valla.
Gel gel. Burada ne var?
Ne var? Ee, acı cips var. Evet.
üç yüz elli kalori.
Şey.
Arkadaşlar biz izlediniz ya YouTube kanallarımızı şeyi de söyle, arkadaşlarınızı da söyleyin.
Memo şu an böyle bir or... Aynen arkadaşlar, onları unutmayın. Bunlar önemli şeyler.
Biz, biz, biz size
Bugünden sonra bugünden sonra oyun videoları, karışım videoları, öyle şeyler çekeceğiz. Oyun videoları, telefon oyun videoları çekeceğiz. İzlemeyi unutmayın.
Hı hı hı.
Çektik ekip.
daha da çekeceğim cidden.
Arkadaşlar hepsini bitireceğiz. Söz dedik. Dedik biz bunları yiyeceğiz. Bak sadece var.
Zaten çok azalmış. Ee, bir bunu hemen bitirirsiniz ya.
Turşu biber.
Aa, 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 turşu biber de var.
Ha, turşu biber çok acı.
Doğru, ben onu hiç hesaba katmadım. Daha bir de sosta bitireceğiz değil mi?
Sosu belki bitiremeyiz.
Sos ağzınızda dikerseniz biter ama onu da yapamazsınız manzarası. Ya kadar. Yani abartma istersen.
Arkadaşlar bak son nokta.
<laughs> Abartma istersen ağzına ağzına dökecek.
Döktüm bunu.
Yani dikecekmiş. Anladığım kadarıyla da.
Adam ben onu yaladım bu arada.
Bana.
Yeah. Ağzını değdirmeden içersen bu arada yalaması hiçbir işine yaramaz. <laughs> He?
Ekin altına etme. Ekin altına etme sen iç.
Yok lan, yok lan.
Hadi lan. Altına sıçarsın.
Ben çocuğu yedirtme.
Oğlum,
Koleriye bakın. Arkadaşlar koleriye bakın. iki yüz doksan beş.
oğlum benden o Oğlum ben, benden normal turşu biber yemiyorum.
iki yüz doksan beş.
Sen ne diyorsun? Oğlum turşu norm, normal turşu biber bana acı geliyor.
Adam ne yapıyor?
Ne diyorsun sen? <laughs> Yeah.
Tam bize de acı zaten.
Buradan babana selam olsun.
Ha.
Ah.
Oy.
Daha durun arkadaşlar.
Bu arada Memo cidden sen şeye geleceksin değil mi drone'la?
Gelirim belki.
<laughs>
Bak bak.
Belki gelirim. Söz değil. Ne bakıyorum?
Bu arada e, söz vermeyeyim ama belki yarın da video çekebilirim arkadaşlar.
Yarın zaten çekebiliriz.
Ha?
Yarın sen çıkmazsa oyun oyun videosu.
Yok e, yok bilmiyorum. Yarın sinemaya gideceğim de ben.
Ne sineması, bizi de götür.
Yok ya, buraya uzak.
Tam bizi de götür.
Ha?
Şaka şaka.
Oğlum iyi. Şimdi neyse sonra konuşuruz bu konuyu.
Bunun da şey kalmış. Olmadı. Yap öyle. Yok bundan şuramda. Ha, bitti. Bitti.
Memo, ye, bitirdin mi acı biberini?
Evet.
He. Bir tane daha bir acı biber al. Bir tane daha al.
Ben abi bize şu acı biberi verdi. Şu an yok.
Al bir tane bir tane alsana.
Abi şu bize arkadaşlar acıyoruz diye şu biberi verdi, ben almadım çünkü çok acı. Ama onu da yedim.
Oğlum niye kameranın dibine sokuyorsun lan?
<laughs>
Oğlum zaten ben gösteriyorum.
Ya durun kavga et. Onu da yüz, bu videoya yüz like daha gelsin.
Ha.
Bu videoyu
Siz her şeyin için yaparım.
Tamam.
acı video takis de gelebilir belki.
Bakın arkadaşlar.
Takis de geliyor arkadaşlar.
Belki.
Be, gelebilirmiş.
Takis.
Gelebilirmiş.
Dur.
Hangi takisi deneyelim, yorumları deneyelim.
Bekle. Bir sus. Beni bir izle.
Blue takis mi?
Yedikten sonra konuşma, ben bir şey yiyeceğim.
Of. Abi dedi o kısımları acı değil, aşağıları git dedi.
Evet.
Ay.
Hepsini bitir.
Hepsini bitir. Bitir. Peki.
Ben de bu arada size tanıtayım bu cipsi şeydi. Arkadaşlar Patso, Pat, Pat, Pato, Patos
Patos. Aynen. Patos cips.
çok acı böyle. Alın yiyin, ne diyeyim. Challenge geçiyorum, bizi geç. yüz like gelsin. yüz like gelmezse sizin yüz like gelsin. yüz like gelirse çadırda kalma, karda çadır.
Bu arada
Sonra yaz gelince böyle çok sıcak havalarda bir çadır kuracağız. yirmi dört saat, yirmi dört saat içeride kalma yapacağız.
bu arada
on iki saat.
bu arada cidden cidden yağmur yağdı değil mi? E yani yağmur diyorum. Sulu kar yağdı, bakın her yer yaş şu an. Değil mi? Yani onun da haberini verelim.
Evet, kar ver.
Sulu kar geldi. Kar bekliyoruz şu anda. Haberler bekliyor şu an.
Adar gitti. Adar gitti arkadaşlar. Çok acı geldi. Ben size ne dedim?
Yani havaların soğuması.
Adam bize o acı var ya daha demin yedi. Beleş verdi.
Hı.
Çok acı diye.
Adar, Adar bir metre koşup geldi acıyı yedikten sonra. Daha da koşuyor. Adar. Acı, acıyı yiyip oturmak diye işte buna denir de bu hareket ediyor. <laughs> Diyeceğim. Anladın mı? Espri.
Bu video çok uzun oldu.
Bu video kaç dakika oldu biliyor musun?
Ama ne dedik?
Bak göstereyim.
Tam bırak.
Tamam.
Bu video bir yirmi dakikamızı harcayacak arkadaşlar. Çünkü bütün acı biberleri yiyeceğiz dedik size.
Valla, valla.
Biz pes eder miyiz? Bizim grubumuzun adı ne olsun? Kazananlar.
Ya ya ha? Cidden Adar e, mide problemi geçirmiyorsun değil mi? Oğlum cidden yapar mı?
Lan abi diyorum çok acı dedi abi çok.
Oğlum
Niye gidiyoruz? Acılar burada.
e, niye gidiyoruz? Acılar burada Adar.
Adar daha dedik turşu biberleri bitireceğiz. Bütün acı biberleri pes ediyorum. Etme.
Oğlum e, mi, e, oğlum gel gel bir problem oldu gel. Ulan ya şey, şey, şey durdurayım mı videoyu?
Dur. Yok durdurma.
Durdurayım mı videoyu? Ha? Durdurmayayım mı? Geleyim oraya.
Ya acı biberler kaldı.
Ha? Eh? Ulan acı biberi boş ver oğlum burada. <laughs> Neyse. Ada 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 müdahale edeceğiz arkadaşlar.
Ayağım acıyor.
Ha? Nedir? Tamam. Adar tuvalete girdi. Yani. Adar tuvalette şu anda. O yüzden çağırmış. Tahmin etmiş miydim? Etmiştim. Bağırsakları bozabilir bunlar. Bilginiz olsun. Yani yiyeceğiniz zaman iki defa düşünün. Bağırsağım bozuldu Adar. Tuvalete girdi. Bakın. O biber zaten gördünüz. Öyle küçük böyle bir o renkte biberi yemeyeceksiniz. Yemeyin. De- denemeyin. Zira Adar yıkıldı.
Baksana. Acı içiyor. Ee, su içiyor. Şu musluk suyu. İyi geldi mi? Oğlum bir de istersen tuvalete gir.
Ciğerim.
Ciğerin mi?
Hala dilim yanıyor.
Oha, ciğeri yanıyor ve dili yanıyor. Oo. Memo da nerede kaldıysa gelmeyecek büyük ihtimalle. Acıların yanında biraz daha acı yiyordur o şimdi. Neyse.
Bak dilim morarmış.
O- Oha. Oha, yok artık. Vallahi pes etmiyoruz, vazgeçmiyoruz arkadaşlar sizler için. Bu arada Memo yeseydi Memo e, cesedini çıkarırdık buradan, biliyor musun? Değil mi? Adar da onay verdi.
Bir de Memo biberi yemedi. O biberi yese var ya Memo'yu Memo uzaylılarla dövüşmüş olabilirdi.
Eh. Allah Mem Memo büyük ihtimalle osura osura uzaya giden Recep İvedik gibi olurdu.
Arkadaşlar çok acı,
Hı.
Adam.
sakın denemeyin.
Adam.
Oğlum Adar'ın ağzı yanıyor. Adar su içiyor dakikalardır. Ne diyorsun? Ne oldu?
Tamam. Gelin.
Adar sen iyi ol, öyle gidersin. Biraz şey yap. Gel. Gel. Ha, iyi.
Bari beni çek lan.
Oğlum adam adam orada ölüyordu. Sen hala ne diyorsun? Değil mi bu ne diyor ya? He? Oğlum, oğlum sesin mi kısıldı senin?
Dilin yandığı için konuşamıyor musun?
Bir şey söyle. Şu an kayıtta mısın?
Evet, kayıttayım hala.
Arkadaşlar Adar, Adar eğlendi. Adar ya Adar çekti. Ben yiyeceğim şimdi, bitirmeye çalışacağım. Bir.
Biz onu pul biberde göreceğiz arkadaşlar, şu biberde.
Arkadaşlar sakın denemeyin. Benim yediğim biber çok acı ama bunlar acı değil.
Ben sana dedim o abinin acı biberini alma dedim.
Yahu.
Lan adam bize beleş verdi, beleş.
İşte beleş, be, her beleşi yemeyecek misin demek ki.
Adam niye beleşi versin? Beleşi verdiyse o, o çok acıdır.
Değil mi? Yani o ne demişler, her beleş kuşun eti yenmez.
Ben alacaktım, almadım çünkü çok acı gibi gözüküyordu.
E zaten. Oğlum biraz da böyle bir kızarmış olsaydı fena yakardı.
Ben bu arada Ekin gelmedi. Ben Ekin gelmeden önce ben orada zehirlendim.
Değil mi?
Ha, benim midem yanıyordu.
Ha. Oğlum niye yedin lan?
Lan Korona
Harbi.
Midem ağrıdı yemin ediyorum.
Meeper, Korona Meeper yiyen var ya çocuk. Gitti burası kanadı bildi.
Memo'dan enteresan bilgiler almaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar
Ee.
like atın. Hala devam ediyor. Yiyeceğiz.
Memo bu arada burnunu sil, iyi durmuyor.
Yerken
Ne diyor bu ya?
yerken konuşacağız. Yerken konuşacağız. Gelin bakın.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yerken konuşacağız. Arkadaşlar bana bakın.
Ya.
Ekim beni <laughs> göster beni.
Memo zaten seni gör görüyor kamera.
Sen ne bakıyorsun ya?
Yerken konuşacağız başka bir şeylerde.
Ee,
Oğlum ne yapıyorum sana ya?
Göster. Arkadaşlar dronla şey düşünüyoruz ama böyle gece gece saat sekiz gibi dronlarla böyle bir yere gezeceğiz.
Yorgunum.
Saat ona kadar.
oğlum sen önce bir drone'u getir. Drone'u. Ondan sonrasına bakarız Memo.
Ne dedik? yüz like gelsin öyle.
Tamam o zaman yüz like gelsin. Memo Memo ve Memo getirecek.
Ben
Söz mü Memo?
Şu an söz veremiyorum ama alırım.
Neden söz veremediğini anladığını sorabilir miyiz?
Belki almam, ne yapayım?
<laughs> Ha yok, elinde yok değil mi?
Ama şey videosu
Ama
arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
kanal dur.
Bu benim kanalım.
Ya ad, dur. Adı ne yazıyor ki diyorsunuz?
Bu benim kanalım.
Adar'ın Adar'ın Game Dünyası arkadaşlar.
Ana sayfasında bir şey görünmüyor ama
Bizim de ana sayfamızda bir şey gözükmüyor.
yo, bizim ana sayfamızda görünüyor.
Lan niye oraya çekiyorsun? Beni göster.
Ya ev ya kam e, hangi birinize çekeyim?
Arkadaşlar bakın şey oyunu çıksın mı? Bir tane karga neighbor var. Ama böyle siyah değil. Siyahını görürsünüz. O kaçıyor, sarısını oynayacağız. Sarısı var ya, arkaya döndüğün gibi seni yakalıyor. O çok korkunç. Çocuklar izlemesin, küçük yaştaki çocuklar. Söyleyeyim, yüklemeyi deneyeceğiz onu.
Biz zaten küçüğüz oğlum, ne alaka?
İnşallah yüklenir. Ama biz yine de annemi niye arıyorsun?
Ee,
Deneyeceğiz.
Gel. Gel bir.
ha? Videodayız öyle.
Arkadaşlar beni dinliyor. Ekim şey videosu çekiyor.
Evet arkadaşlar.
Granny videosu çekiyor.
Ha?
Diyor ki Granny'den iyi dayak yedim.
Evet arkadaşlar, Memo'nun terbiyesizliğini gördünüz.
Ama dedim.
Ben kahvaltı ediyorum. Beni zıpları tarıyor bak. Kaçta aramış? on beş yirmi beş. Ne alaka?
Şimdi arkadaşlar var mıyız lan bütün acıları, acı sosları karıştıracağız. Yiyebilir miyiz?
Vallahi ben çıktım. Ben artık acı yemiyorum. Benim midem bozuldu artık.
Devam edelim diyenler.
Memo, hepsi sen devam et diyenler.
Ya oğlum artık gel.
Acı cipsi sen ye, ben bunu yiyeyim.
Tamam. İkimizi de çek.
Arkadaşlar.
Ha. Şöyle ikiniz dağılayım işte kameraya arkadaş. Ne yapayım?
yetmiş yaşındaki şey Mesut abi.
yetmiş yaşındaki adama meydan okuyorum ya.
yetmiş yaşındaki adama niye meydan okuyorsun arkadaşım? Adam zaten böyle bir fenomen olmaya çalışan birisi yani.
Ha, adam meydan mı okuyoruz?
<laughs>
Sabriyoğlu Kuş. Size de meydan okuyoruz.
Aha.
Herkese meydan okudum bir. Neyse.
Bak turşu biber.
Sabri Alakoş. Çok iyi.
Ekim ister misin, eve götür.
Adar e, böyle bir çok da bir uzun tutmasak mı?
Al senin olsun.
Şarjım bitti.
Senin olsun.
Neredeyse o yüzde on kaldı.
Senin olsa Adar eve götürürsün.
Ha?
Şarj edeyim.
Adar senin olsun. Senin olsun.
Şarj edeyim.
Ama arkadaşlar Ekin takisi de sen al lan.
Var. Al iki.
Hadi oğlum gerek yok ya, zaten bayağı uzun oldu. yirmi dört dakika oldu.
Lan, lan bu
Bak iki.
Ya yirmi dört dakika oldu, hadi bence bırakalım artık.
yirmi dört mü?
Aynen.
Evet arkadaşlar, burada bırakıyoruz. Ben, ben çok kötü şeyler yakaladım.
Ha.
Sakın siz denemeyin. Aman aman.
Arkadaşlar belki şu an dünyanın en uzun çeken ikinci videosu bize olabilir.
Ya hadi arkadaşlar.
Like atın, abone olmayı unutmayın.
Yemek görüşürüz.
yüz like.
Bay bay.